Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz rezervinin Karadeniz'de bulunduğu müjdesini verdi. Peki bu müjdeye vatandaş ne dedi? Beklentiler karşılandı mı? Vatandaşın bir kısmı doğalgaz bulunmasının sevindirici bir haber olduğunu düşünürken bazıları ise doğalgazdan başka önceliklerimiz var ifadelerini kullandı.
Geçtiğimiz haftalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Karadeniz bölgesinde doğalgaz müjdesi vermişti. Bu Alanya'da da büyük bir yankı uyandırdı. Birçok siyasi parti tebrik mesajlarını ilettiler. Peki bakalım Alanya'daki vatandaş doğalgazla ilgili neler düşünüyor? Bir doğalgaz müjdesi verildi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı tarafından. Konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Zaman gösterecek. Şu anda bir şey diyemiyorum. Bugüne kadar çok müjdeler aldık. İnşallah bu da doğru çıkacak.
Peki Alanya'nın da biliyorsunuz doğalgazdan yana bir talebi vardı. Alanya'da gelir mi sizce doğalgaz?
İnşallah Türkiye'nin 81 ilinde ve kasabalarında olursa Alanya'ya da gelecek muhakkak. Ama Alanya'ya doğalgazdan evvel elektrik üretimiyle faaliyet olmuş o güneşten istifade ederek yapılmış olsa çok daha faydalı olacağına inanıyorum.
Yani Alanya'nın çok da doğalgaza ihtiyacı yok aslında, değil mi?
<coughs> Alanya'nın doğalgaza ihtiyacı yok. Alanya'nın bu kadar Allahu Teala'nın bize bahşettiği bu güneşten istifade edilmiyor. O güneşten güneş enerjileri, ısıtmalar hepsi yapılabilir.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı tarafından bir doğalgaz müjdesi verildi biliyorsunuz. Konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gelirse çok güzel bir şey.
Gelir mi sizce?
Gelir.
Peki Alanya'nın doğalgaza ihtiyacı var mı?
Alanya'nın olmasa başka yerin var. Fark eden bir şey yok. Türkiye'nin ihtiyacı var.
Alanya bazında konuşursak ne yapılabilir mesela Alanya'ya? Doğalgazdan daha öncelikli.
Her zaman her şey yapılabilir. Doğalgaz her zaman karlıdır yani. Zararlı değil.
Alanya'ya gelsin mi doğalgaz?
Kalsın.
Türkiye'nin geleceği için iyi bir şey.
Hı hı.
2023'ü inşallah merakla bekliyoruz.
Peki Alanya'ya da gelir mi sizce doğalgaz?
Valla kaç senedir bir söylenti var ama hala bir ışık görmedik. İnşallah gelir diye bekliyoruz.
Peki Alanya'nın doğalgaza ihtiyacı var mı sizce?
Ya doğalgaza ihtiyacı var mı? Olsa güzel olur. En azından kışın duman çıkmaz. Hani en az soba moba yakıyoruz ya.
Çevre kirliliği açısından diyorsun.
Çevre kirliliğini önlemiş oluruz. Güzel olur.
Doğalgaz müjdesi verildi biliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok iyi olacak abla ya. Hem devletimiz zengin olur, fakir fukara emeklere de bir ekmek parası düşer. Biz çok memnunuz.
Peki Alanya'ya doğalgaz gelir mi sizce?
Gelecek dediler ama bilmiyoruz. Bu yetkililer var ya, gerçek mi söylüyor, yalan mı bilmiyorum abla.
<laughs> Peki efendim, doğalgaza ihtiyacı var mı Alanya'nın sizce?
E şimdi var abla, şimdi fakir fukara var ya. Elektriği yakıyor bir sürü para.
Ödemese bir de zam geliyor. Ev kiraları, maaş yok, çocuklar okula gidiyor. Allah yardımcı olsun. Yani faydası olur.
Peki doğalgaz da aslında pahalı bir şey. Kendimiz üreteceğimiz için tabii ki daha uygun olacaktır diye temennimiz o yönde ama.
Bacım, ben kendi doğuluyum, burada yerleştim. Şimdi doğalgaz pahalı mı, fiyatlı mı onu bilmem ben. Ama inşallah ucuz olur.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Doğalgaz ne zaman geliyor?
Hedef 2023 gibi bir söylenti var ama Karadeniz'de bulundu.
Çok güzel bir duygu. Güzel bir şey yani. İnşallah vatan millete hayırlı olur.
Peki Alanya'ya da gelir mi doğalgaz?
Belki zannetmiyorum ya, bir 8-10 sene sonra belki yani. Hiç gerek var tabii ki, niye? Doğalgaz güzel bir şey yani. Yazın mesela, kışın soba falan yakıyorlar burada. Doğa kirliliği oluyor. Bence onun önüne geçilir en azından.
Doğalgaz müjdesi verildi. Vallahi çok sevindik. Memnun olduk. Devletimizden Allah razı olsun. Güzel bir haber. Devamını bekliyoruz. Bakalım inşallah devamı gelirse, Akdeniz'de de çıkarsa çok iyi olur yani. Memleket için.
Peki Alanya'ya sizce doğalgaz gelir mi?
Alanya gerek yok ya. Sıcak bir memleket burası, bence gerek yok. Ama gelse tabii daha iyi olur yani. Niye iyi olmasın?